Daha neler var kanka da işte siz konuşuyorsunuz ya burada bazı mesela sen konuşmuyorsun diye.
Hmm.
Hı.
Ya var kanka var.
O işlerin içindeyim.
Çok var ya.
Var var çok şey var. Çıkıyorum ben. Dur bekle. Sağa kaydım.
Bekle kanka.
Ah.
Sen mi sıktın?
Yok adam.
Yok ne oğlum ya?
Hepsi mi düştü?
Hı.
Aha.
Ha Burletta bir ne ya?
Hay amına kodumun. Bu ne oğlum ya?
Orayı lootlamışlar. En güzel loot buranın lootuymuş. Ben şurasını kapı sanıyorum lan. Şuraya rushladım, adam öbür taraftan çıktı. Ölüyordum az daha.
Makarna çıktı abi adamdan. Of avcı bir.
11 tane bant toplamış ya. Ne diyorsun ya?
Tabii oğlum. Adamı silah parçalayınca metal parça veriyor. O kadar kötü.
<laughs> Her yeri lootlamış ama herhalde.
Lootlamışlar ya. Loot'u almıyor.
Adamda 15, 16 tane tuvalet kağıdı var adamda.
Tuvalet kağıdı ne lan?
Bandaj.
Bandaj.
Ha.
Hadi gidelim biz çaya gidelim ya.
Niye tuvalet kağıdı diyorum?
<laughs> Tuvalet kağıdı oğlum.
<laughs> Ya tuvalet kağıdı hakikaten benziyor.
<laughs>
Hop. <chuckles>
Gidelim Harvester kesenleri keselim.
Bayağı bir
Ananı sikeyim. Oğlum bunlar hızlı sıkmaya başlamış.
Öğreniyor, hızlı sıkmayı öğreniyor kardeşim. Yapay zeka.
Nereye sıkıyorsun lan?
Günah.
Oğlum manyak mısın? Queen ne yapar bizi?
400 metrede 500 metrede vurmaz herhalde.
Düşünsene oradan atıyormuş. Oktay burada ölüyormuş.
Şey lazeri değil mi?
<laughs> Aha gel şimdi bana atar kesin.
He.
Şu 80 metre kay şeyi varmış, achievement'ı. Onu bir deneyeceğim.
Ben kaymıyor ya. Ben denedim ya.
Ben onu yaptım. En uçtan CTRL ile kaymanız gerekiyor ama C ile değil.
Kaydım, CTRL ile kaydım, kabul etmedi. Kaç metre kaydım acaba?
Tamam.
Buradan oraya kaç metre? 57. Ulan daha da uzağa kaymak gerekiyormuş. Bir daha deneriz abi, bir dakika. Sizin oradan kayılabilir sanki.
Yok bizim oradan hiç kaymadım. Ha en yukarıdan.
Şuradan.
Aha.
Şuradan kayacağım.
En solda.
Ha evet ben oradan kaymıştım aynen. Buradan kaymıştım.
Ya staminam yetmedi. Neyse oraya geleyim de oradan yap.
Mal gibi atladım.
Ben buradan eskiden atlayınca hasar yemiyordum. Şimdi hasar yiyorum ya. Buradan çıksak yok mu? Öyle yapsak. Ah. Burası.
Oradan mı yaptıydın sen?
Evet.
Geliyorum.
Bu arada şey biliyor musun? Sen mi bana öğretmiştin? Bu yukarı koşarken adrenalin basıp o şeylerin üzerine şey yapıyorsun.
Evet. Evet.
Onun bir tane daha taktiği var. Karakterin tam aşağı bakacak yönde yaparsan dümdüz gidiyormuşsun hiç şeysiz.
Hmm.
Mouse aşağı doğru bakarsan en üste kadar koşabiliyormuşsun.
Şurayı bir yapayım bakayım. 80 metre. Kay oğlum. Kay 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 kay.
Ben kaydım hiçbir şey olmadı yani.
80 olmamıştır.
Sen yaptın mı?
Hadi lan. Nasıl olmadı oğlum? Ha geldi. Vallahi geldi.
Hmm.
<laughs> Yaptım.
Evet.
Bu başarım çok şey, nadir başarım bu arada.
Dediğimi denedin mi Emre? Aşağı bakarak çıkmayı.
Nasıl?
Karakterin aşağı bakarak çıktığın zaman çıkabiliyorsun dümdüz duvara bile.
Ne? Ha.
Mouse aşağı bak.
Dur deneyeyim mi?
Lan stamina bitti.
Ben yukarıya çıktım.
Koşmam mı gerekiyor?
Bak kay aşağı.
Oğlum kayıyor zaten.
Kanka CTRL'den elini hiç çekme. Kayarken.
Evet.
Baya gittiği yere kadar, en sona kadar gitsin.
Bak abi staminanı doldur.
Ha.
Karakterini aşağı bak böyle mouse'u dibine çek. Ayağına bakacak şekilde sonra koş.
Oğlum koşmam gerekiyor ama.
Evet tabii canım.
Normal yukarı bakarak da koşuyor ki zaten.
Yok.
Hayır. Koşamazsın.
Koşmaz. Benim dediğim yerden koşar sadece, o artılardan koşar.
Koşuyor işte bak. Aa, yukarı bakıyor.
Oğlum çıkıntılara koşuyormuş lan yukarı bakınca da koşuyor.
Allah Allah.
Ne alaka?
De ama o zaman şuradan yapacaksın kanka.
<chuckles> Yok koşamadı.
Buradan koşmaz.
Yok koşamadı koşamadı. Bir yere kadar koşuyor bak. Full koşmuyor bir yere kadar koşuyor. Bak ben yukarı bakıyorum.
Ama ben bu başarımı yaptım mı acaba? Ben de vermiyor.
Kanka sen C ile kayıyorsun. CTRL ile kayacaksın. Ya da tam tersi bilmiyorum ben.
Yo, CTRL ile kayıyor.
CTRL ya karakterin dik olmayacak kanka.
Yapmış olabilirim. 82.
Ya sürekli kayıyor olacak. Ayakta kayıyor seninki, ben gördüm az önce.
Ha, güzel deneyim ya.
Evet. Sen C ile dene. Ben onların yerini değiştir dedim. CTRL ile C'in. Ben farklı kullanıyorum. Karakteri kayarken full.
Ben CTRL'yi bilmiyordum mesela.
Karakterini kayarken full. Bak ayaktasın oğlum. C'ye bas.
Basıyor.
Neye basıyorsun sen şu an?
Salak ne? Ha, böyle kayacağım.
Ha öyle kayacaksın.
Ya tabii aynen. Yapışıp kayacaksın. Sen ayakta kayıyorsun.
Ne sikim tuşlar. İki tuş farklı lan.
Tabii.
Evet farklı.
Ben bunu bilmiyordum.
Bak şimdi orası kaç metre? 78. Oradan yukarıya bak bakayım birkaç metre şuraya.
<clears throat> 82-83 metre falan.
Tam yukarı tam yukarı çıkınca aşağıya bir işaretle.
Tamam kayıyorsun. Aynen aşağı kayınca da şey oluyor bu arada. Kaymaya devam et.
Silah.
Bırakma hemen. Gittiği yere kadar gitsin.
Oğlum yanlış kaydın yine.
Aynen.
Kalkıyor oğlum bayağı.
Yanlış yapıyorsun.
C ile
Yine kalktın
Yanlış tuşa bas.
birlikte kayıyorum.
ya.
Kalkıyor. Şimdi şöyle yapacağız.
Kanka, C ile kaydınca bak.
CTRL'ye C ile başlayıp CTRL'ye basılı tutacağım.
Şurada adamlar şey yap.
Hayır hayır hiç öyle bir şey gerek yok oğlum.
Kesiyorlar.
Kessinler eleme. Kanka bak hangi tuşla kayıyorsan diğeriyle kay işte. Amına bu kadar zor olmama. İki tane seçenek var da 50 kere çıktın oraya.
İkisini de denedim. Aha ne oldu lan?
İkisi staminan bitmiştir.
Mala bağladı beni ya. Yo full. Belki de direkt şey koşarak kaymıyorum. Ondan mı kalkıyor acaba ya?
Kanka ilk başta zaten bir ivmeyi alıp direkt öyle yapışacaksın yani.
Ananın sonunda bitti hepsi.
<chuckles>
Sikim yapmıyorum ya. Ben gidiyorum adamlara. Kesiyorlar mı adamlar?
Kesiyorlar.
Yok daha kesmiyorlar.
Ben.
Evet.
Uğraşıyorlar bir şeylerle ya. Ne sıkıyor bunlar? Bakayım şöyle.
Atmıyorlarmış bak.
Güzel.
O cracker atıyor sanki.
Hullcracker da var.
Aynen.
Kesiyorlar ya.
Kestim bakalım kardeşim ya. Osprey sıkıyor. Bak Emre geriden gel şuradan.
Buradan kayacağım.
Oğlum geriden koşsana. Daha uzağa kaysana.
Olacak. CTRL'ymiş. Ve koşman gerekiyor başta.
E herhalde.
Ben bunu yapmışım oğlum.
Oldu mu?
Ben yapmışım galiba bunu. <chuckles>
Baksana Steam'den.
Ya üşeniyorum. Ne siklet yapmışımdır büyük ihtimal. Çünkü şu an full kaydım yani. 90 metreye yakın kaydım.
Tamam yapmışsın o zaman.
Emre çıkacak da adamlar oynayacağız.
Ananı. Biraz kessin oğlum adam. Ya da biz mi adamları keselim direkt biz mi keselim?
Bence adamları keselim. Queen'i de kesmeyelim. <laughs> Loot'unu alıp çıkalım amına.
Tamam biz keselim. Yo XP alırız.
Ben Madarşah kesmek istiyorum.
Mantıklı.
Kestik ya oğlum.
Ona kanka şeyler var.
Oğlum onu biz kesmedik. Adamlar kesti onu.
Olsun sonuçta son vuruşu biz yaptık. %10 canını biz kestik.
Bende 6-7 tane yol açan var. Sizde de vardır. Açarız da kapağını vururuz adamı.
Yanında mı yol açan?
Yo envanter şeyde.
Ha Madarşah mı?
Aşağı içinde.
Bunların dünyadan haberi olmaz. Ben burada V'ye bastım abi. Böyle yürüyerek gideceğim oraya kadar. Öf. Karakterlerdeki taşağa bak lan nasıl gidiyoruz. Mevzuya gidiyoruz.
<chuckles> Biraz kessinler lan bari.
Mevzuya gider gibi mi yürüyor?
Ya da bilmiyorum. Daha mı heyecanlı?
Biz mevzuya gidiyoruz.
Yok oğlum biz keseriz XP alırız ya.
Oğlum adamların silahlarını alınca 40 çıkıyor, kesemeyeceğiz sonra.
Okta o, Oktay'la bizim olay yerine girişe bak. Emre koşmadan gel.
Koşmadan gelip vurabildiğimiz kadar vururuz yani. <chuckles> Tiplere bak ya.
Mevzuya gidiyoruz oğlum.
Yalnız bunlar işi tuzaklamış kesin öyle şeyler var yani.
Bir tane trigger nade'im var.
Var.
Yanıyor biri. Bende 2 tane trigger var.
O zaman kapıyı açalım.
Aynen barikat koymuş buraya.
Yanıyor biri.
Pencereden kanka. Pencereden trigger nade atacağız.
Ne?
Bir işlemiş mi?
Gel.
Camdan atarız.
Aynen gel.
Bekle.
Bekliyorum. Hazır mısın?
Dur bakayım.
Oktay'a da at bir tane trigger nade.
Hazırım.
Ben, var var
Oktay'a da at bir tane.
Yok ben atarım ikisini.
bende de var. Var var.
Hadi.
Varmış.
Gel abi. Bekle. Araya deliğe dur. Ne oldu? Bir şey olmadı.
Of. Biri düşmüş. Ölmedi ama fena vurdu.
Adamların aklı çıktı ama ben sana o kadar söyleyeyim.
Lan bomba attı ya.
Selamun aleyküm.
Bu ne oğlum? Bu nasıl barikat böyle?
Kaç bomba geliyor.
Trigger nade geliyor.
Kaç kaç kaç. Kırma kırma. Barikat bizim lehimize.
Lan nasıl setup yapmış böyle ya ikili mikili.
Başka bomba da yok ama. Şurada bak.
Ben çok vurdum, çok vurdum.
Düştü biri.
Ananı aşağı gidiyor.
İki nak. İki nak aldım.
Aşağı düştü. Düşüyorum.
Kanka oynayın lan. Rez alıyor.
Sen niye aşağı düştün Emre?
Hadi.
Yok ben de aynı yerden
Bir daha düşürdüm. Hadi artık.
Oğlum nasıl oynayacağız? Oğlum yer yok ki.
<laughs> Pencereden girin. Pencereden girin.
çekiyorum çekiyorum. Çekiyorum çekiyorum.
Girdim.
Nereyi söktün oğlum?
Amına koyayım ne vurdum adamlara. Ay.
Lan pencereden atlayayım dedim.
Kanka ben adamları 4 kere falan düşürdüm.
Aşağı düştüm ama.
<laughs> 4 kere düşürdüm elemanı.
<chuckles>
Al işte bok olan bana geldi.
Adam barikat koymuş etrafı. <unintelligible> O Jüpiter.
Asıl bok olan bende bence. Hiçbir şey yok oğlum bunun.
Adamda tuvalet kağıdı var oğlum adamın.
Baba biz keseriz ya bunları. Siz rahat olun.
Oğlum bu adam neyle kesiyordu o şeyi? Isıtıcıyla mı kesiyorlar amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Çünkü neden olmasın?
Yeni meta oğlum.
Keserim kanka. Aldım elime.
İyi keselim hadi.
Nerede o baba yiğit? Kesin bana. Yerde tetikleme bombası var. Alın elime.
<laughs> Kettle'la sıkıyor.
Mermisi bitti lan. Var mı mermi bunlarda?
Vardır orada kettle. Oğlum buradan kesilmez bu ya. Aşağı gidelim.
Aslında buradan kesiliyor lan.
Oğlum oradan zor olur.
Ha, mermileri birden alayım buradan. Başka neye atıp olabilirim?
Bende HK var zaten. Bu ne oğlum? Bu niye kaymıyor la benim karakter? Üstüne ağırken kaymıyor mu? Ağır değil gerçi de.
Su varmış, o da kırılmış.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza.
Oğlum bunlar neyle girmiş de kesiyormuş bunu ya?
I repeat, 10 minutes.
Hullcracker var oğlum bende.
Birinde Hullcracker vardı.
Bende.
Bir tane Hullcracker'la mı kesiyor salaklar?
Bende de Jüpiter var.
Ha var. Nikola mala geldi. Bendeki sıkıcı ama.
Ben aşağı şey gidiyorum.
Ananın amı. Tövbe yarabbim. Ne yapıyorsun lan? Ay ananı ayağını şimdi var ya bak.
Ön kalkanına kırın da.
Dönsek hocam.
Ben götüne sıkıyorum kanka. Aa götünden güzel damage yiyormuş lan. Siz agrosunu alın onun. Vallahi 2K 2K vuruyorum kanka.
Beynine şey attım lan. Yanıcı attım beyninin için.
Bana sinir oldu. Bana bakıyor. Mal oldu.
Atıyorum ben arkada.
Arkaya sıkın arkaya o. Oradan güzel demiş.
Arkaya neresi?
O şey var. Havalandırma yeri var. Mal oldu mal oldu. Bana kilitlendi. Geliyor lan. Sinir oldu sinir oldu. Ananı avradını.
Oğlum Puppeteer gelmiş. Amına koyayım.
Yapma.
Değil mi?
Burada sıkıntı yok benim.
Gold pack'im var bir tane.
At. Şey at.
Tamam ben biraz kırayım o zaman, atarsan öldürürüm. O Queen'e gitmesin attın, dikkat et.
Aynen.
O tarafa doğru attım ama.
Nereye gitti lan attıkları?
Biraz yedi yanıyor. Şey patlıyor.
Ayağını var ya senin.
Tamam.
Patlasana birader ya. Kaç mermi attın?
Ona sıkıyorsunuz mu siz? Bana
Yok. Queen kesiyor.
Queen'e yeni geçti.
delirdi bana bu. Bir şeyler yapıyor.
Yanıyor.
Beynini çıkaracak. Beynine vur. Şimdi çıkaracak. Bekliyorum. Çıkarsana lan beynini. Çok iyi duruyor. Çok iyi duruyor.
Evet.
Patladı.
Aa ben patlattım. XP geldi.
Sana mı yazdı?
Ha.
Vallahi çöktüm ya. <laughs> Of.
All Raiders, Arc on screen. 5 minutes left. Go find your way home. I repeat, 5 minutes.
Manyetik attı ya. Lütfen olduğu yerlere yaklaşmayın. Oralarda da bir şey yoktur.
<laughs>
<chuckles>
Burayı aldın mı lan? Ben mi aldım orayı? Burayı aldınız mı?
Bilmiyorum ki.
Çök Esma
Oğlum hiçbir yerde
Kaç kaldı?
çök.
ben mi bulamadım ama?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Atmamış bu sefer.
Bende kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane bende var.
3 tane de bende var. İsmail
Atmamış
Zaten
götürmüş onu.
atmamış.
başkasını alma ihtimali yok zaten beyler.
<laughs> Atmamış atmamış.
Öyle mi kandırıyorsun şeyi, Emre'yi?
<laughs> Aa atmamış lan hiç.
Atmamış ya.
Niye atmıyor?
Allah Allah.
Aa, bak yardım bile ediyorum size. Daha ne yapayım? Mermim bitti.
Lan ne oluyor? Lan?
Bunda da mermi yok. Şuna bakayım, bir mermim vardır.
Ha, o kadar da şey olmayın ya. Bencil olmayın aga.
Ben vallahi sıktım kanka.
Gerçekten ya.
Emre kardeşim.
Ben senin roketçiden hayatını kurtardım.
Doğru.
Buraları kim lootlamış? Hiçbir şey kalmamış. Kaç kalsınız?
200.
İyi.
İyi, iyi.
Olmadı bile.
240 benim de. Kaç tane buldunuz?
Benim tam 200.
3 tane var.
İyi.
5 tane var.
O da iyi. Bak oğlum.
Ha, açıyor musunuz?
Yok lan.
<chuckles>
Sen loot yap. Ben beklerim.
Ha, istiyorlar herhalde. Kafi ya.
Düşünsene ortaya çıkmışız. <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Oğlum bir de gideceğim yere baksana bir ta nerede?
<chuckles>
Gidemez ki herhalde. Bakayım nerede?
Gidemezsin ki. Evet, 2 dakikası var bir de. Evet.
Oğlum bir de bataklıkta lan.
800 metre. <chuckles> Hadi çıkalım.
Dur hemen kapatayım kapıyı. Emre gelmeden. Gitmemiz lazım.